Bu parçada altı çizili sözlerin hangisi türüne göre diğerlerinden farklıdır sevgili arkadaşlar? Sözcüğün türünü sorarsa isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi, hatta fiil mi diye bakmamız gerekiyor. En canlı tonlar dikkat çekiyordu. Canlı ton, nasıl ton? Canlı ton. Şuradaki canlı sıfat, onun önüne gelen en bir zarftır arkadaşlar. Bu zarf derecelendirme, bir şeyin miktarını arttırma anlamını verir. Üstünlük anlamını verir. En burada bir zarf. Kaç gün yürüdün de buralara geldin? Bakın kaç bir soru sözcüğü. Soru sözcükleri ismin önüne gelirse ne olur? Soru sıfatı olur. Gün burada isim midir? Evet, bakın kaç gün diyor. Kaç sözcüğü ismin önüne geldi mi? Geldi. Dolayısıyla bu bizim için sıfattır. Devam edelim. Herkesin yüreğinde saklı umutlar olduğunu fark ettim. Herkes sözcüğü her zaman zamirdir arkadaşlar. Ne zamiri? Belgisiz zamir başka bir yerde karşınıza gelebilir. Biz zamir diyelim ama türünü sorsaydı belgisiz zamir derdik. Güzelce çözdüm. Şimdi arkadaşlar nasıl çözdüm? Güzelce çözdüm. Nasıl sorusunu eğer isme sorarsanız niteleme sıfatını bulursunuz. Nasıl sorusunu fiil ya da fiilimsiye sorarsanız durum zarfını bulursunuz. Şimdi çözmek burada fiil midir? Evet. Nasıl çözdüm? Güzelce çözdüm. Burada ne vardır? Durum zarfı vardır. Yani zarf, sıfat, zamir, zarf. Zarf, sıfat, zamir, zarf cevabımız da A şıkkı olur.